Evet, vallahi korsan hareketinden bahsederken aradaki
Korsanla feda olmaz.
Evet, böyle bir reklam.
görseller de evet tabii korsanla feda olmaz, o ayrı bir şey.
<laughs>
Ya o çok önemli.
Orada kastedilen önemli şey.
Bence güzel o arada gördüğüm şey.
Erdemciğim yalnız önce senin sözünü kesmiştim abi. Sen bir bitir onu istersen sonra, kusura bakma.
Evet, unutmadan.
Sonra ondan bahsedelim diye
Herkesin kese kese ilerliyoruz.
Evet evet.
Evet.
Şöyle bir sorun çıkıyor. Genel problem hep o yönde. Tartışılırken bu tür şeyler hep para üzerinden tartışılıyor. Yani panelde Ahmet Asena, MÜYAP'tan katılan şahıs şöyle bir şey söylemişti mesela. Herkes de aynı şeyi söylüyor zaten de. Alsın benim yazım üzerinden paramı kazansın. Alsın benim filmim üzerinden paramı kazansın. Alsın benim işte bilmem neyim üzerinden paramı kazansın. Mesele para kazanıp para kazanmamak değildir. Yani Richard Stallman'ın işte Türkiye'ye geldiğinde söylediği çok şey güzeldir. Hani bunu her yerde söylüyor ama free burada özgür anlamıyla kullanılmıştır. Bedava anlamıyla değil. Türkiye'de de şey söylemişti. Ne mutlu size ki özgür diye bir kelimeniz var. Hani bunu kullanabiliyorsunuz. Biz şey yapamıyoruz. Bunun çok sorununu yaşıyoruz diye. Burada da sorun hep buradan çıkıyor. Burada mesele işlerimiz üzerinden para kazanılabilir mi, para kazanılamaz mı, her şey bedava olsun mu olmasın mı, böyle bir şey değil. Burada mesele sadece bunların özgür olması. Yani yazılım yaptınız, sattınız, danışmanlığı için yine para talep edebilirsiniz. Böyle bir sorun yok. Mesele para kazanmak değil. Mesele sadece özgür olması. Ben onu söylemek istiyorum. Yani onun dışında
Evet, teşekkür ederiz bu şey için. Erdem sen de tam bunun üzerine diyordun galiba. Bununla ilgili bir şey.
Yani benzeri bir şey. Zaten böyle son 1000 tane araştırma yapıldı bununla ilgili. Çünkü her zaman müzik şirketleri en başta büyük bir pasta olduğu için işte internetten parça paylaşımı bizim gelirlerimizi düşürüyor dedi. Daha geçen gün Ars Technica'da bir yayın çıktı. Yani en çok dosya paylaşan insanlar zaten en çok gene alışveriş yapan insanlar. Çünkü seçiyor, satın alıyor. Benim burada demek istediğim, hatta o araştırmada da vardı. İnsanlara soruyorlar yani işte aile içinde ya da arkadaşların arasında bir dosya paylaşımı. Yo yani işte bende var, ona veriyorum. Hani burada bir şey yapmıyor. Ticari bir içgüdüsü yok. Ama business to business denen işten işe, yani senin bir parçan var. Yaptın. Ben bunu reklamda kullanıp bundan gelir elde ediyorsam ben zaten sana para vermeliyim ama senin parçanı ben beğendim, arkadaşıma gönderdim. Böyle de güzel bir teknoloji var. Ya bir de, bir yandan öyle bir şey de var. Bir saçmalık da var yani sana interneti deli gibi kullan diye tüm marketler bastırıyor. Çok seveceksin, harika, bunu sürekli kullan. Cebinde taşı, oraya koy, buraya koy, sürekli paylaş. Ama bir yandan da bir dakika paylaşma. Yani sen kendi çözemediğin sektörel bir problemini insanların üstüne yıkıyorsun. Ben orada dediğim gibi yani işten işe iletişimde kesinlikle para olmalı. Çünkü herkesin gerçekten bir emeği var ve bunun üzerinden para kazanıyorsan vermelisin ama eş dost arasında paylaşılan bir şeyin gelip de ya sen benim parçamı paylaştın, benim parçam o kadar nitelikli ki milyonlarca dolar istiyorum bundan diyecek yüzsüz insanların ben artık biraz piyasadan çekilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hatta onun Erdem'e ek şey diyorlar işte 70 yıl, 100 yıl bundan para kazanalım. Torunlarım kazansın, çocuklarım kazansın.
Evet ya o şey daha da geriye
Evet.
patent öyle bir durumda, evet.
atıldı falan, evet.
Zaten biz de bunu savunuyoruz. Hani 5 yıla düşsün. Hatta alternatif modeller var. Bunlara bir bakalım.
Yeni bir şey yapana kadar <laughs> sürsün ya. Yeni bir şey yapana kadar bunun patenti sendedir.
Evet.
Yeni bir şey yaptın mı gider yani.
Düşünsenize ben bir müzik yaptım. Bir tane parça yaptım. 70 yıl boyunca bir tane parçadan para kazanıyorum.
Nasıl?
Vallahi Şevket bence sen bunu isterdin. O ayrı.
Evet, kazansa hayır
Ama
Ben mi?
demez. Şimdi bir dakika lütfen.
kazansaydın hayır
Kazansa hayır
Hayır canım.
demezdin ama.
demezsin.
Hayır, şöyle bir şey olur.
Yani bizim de bir Hugh Grant filmi hep aklıma geliyor işte hani bu öyle bir şey oynuyor da babası yapmış bu Noel müziği.
Kimse gelmez konsere.
Hani onun telifiyle yaşayan bir tipi oynuyor.
Ha. Evet.
Hovarda bir tipi oynuyordu film yanlış hatırlamıyorsam. Orada mesela keşke bizim baba da yapsaydı falan diye düşünüyorsun ama. Tabii
Yatarsın.
Yani öğrenciyken düşünüyorsun. Evet. Yani <laughs> ama şimdi Erdem'in dediği çok doğru bir nokta müzik piyasasında. Yine bir sürü araştırma var bununla ilgili, tezler var.
Hmm.
Bu işten zaten en çok kazanan yapımcılar. Yani eser sahibi, müzisyenler kazanmıyor.
Evet.
Yani bu geçen de örneğini verdik mesela bir firma diyelim, hadi X. Biliyor herkes o firmayı. Cebinde MP3 player var. Markası aynı firmanın markası. CD çalar üretiyor, boş CD üretiyor, yine aynı firma. Aynı firma aynı zamanda müzik yapımcısı. Yani her türlü para oraya akıyor zaten. Sanatçıya bir şey kalmıyor yani.
Evet o genelde bir de o hep vurgulanan meselelerden biri. Zaten burada asıl üretici de çoğu zaman para kazanamıyor.
Bu yani telif sadece prodüktörü korur.
Yani evet.
Yalnız yapımcıyı korur. Sanatçı, hatta korsan işte korsana karşı falan diye çıkan sanatçıların da birçoğunun kendi prodüktör firmalarının sahibi olduğunu <laughs> görürsünüz yani.
Hmm.
Ya hakikaten müzikle bir şey yani sadece müzik olsa, değer gerçekten sanat olsa para kazanamayacaklarını bilen sanatçılar, şarkıcılar çıkıp bunu söylüyor ya da prodüktör firma sahipleri.
Şarkı.
Hani gerçekten çünkü değer sanat olsa o adamın yani ya da o kadının mümkün değil varlığı olması.
Anladım. Bu arada İsmail Hakkı Hoca da Twitter'dan şey diyor.
Selam olsun.
Kişisel verilerin gizliliği ve telif Türkiye'de giderek gündemde daha fazla yer alacak ve Korsan Parti'nin öne çıkacağı konular diye
Evet, İsmail Hoca'ya da buradan selam
İmzamı atıyoruz.
vurgulamış.
gönderiyoruz.
Evet.
<laughs>
İsmail Hocamıza selamlar.
Selam.
Böyle bir durum var.
Evet.
Evet, nerede kaldık? Böyle bir anda.
Nereden gidelim?
Yani
Biz konuşuruz hocam.
Bunu şey için söyledik aslında, siz Ahmet'le Basri, Ahmet Alpat ve Basri Potter'ı çağırmıştınız Hackerspace için.
Hı hı. Hı hı.
Orada şöyle bir şey oldu. Siz dediniz ki Ahmet'e işte açık kaynak koddan nasıl para kazanılır falan gibi öyle bir kaldı.
Hı hı.
Burada mesela yani onun gibi bir durum var. Bağış yöntemi var. Başka, bu açık kaynak kod bu arada sadece yazılım için değil, kod diyorum ben ama bu her şey için geçerlidir.
Evet.
Yani bir kitap, masa yaparsınız, bu açık kaynak kodudur dersiniz, bu kadar. Gene o GPL lisansıdır. Kodunu kullanmanıza gerek yok ama bu masa gene o GPL lisansıdır.
Hı hı.
Bunun olayı budur diyebilirsiniz. Yani bunun bağış sistemi var. Bunun daha sonra danışmanlık servisinden para kazanması var. Yapılan işin bizatihi satılma ihtimali var. Hani bu sadece biz para kazanmayacağız, doğaya geri dönüyoruz gibi bir hareket değil. Bu çok basit. Sadece bunun özgür olması. Yani ben bunu masayı size verdim. Siz daha sonra istediğiniz zaman bu ayağını çıkartıp yerine yeni bir şey koyabilmelisiniz. Aksi ihtimali insan doğasına aykırıdır. Yani kopyalama insan doğasının temelindedir. Ben bunu Erdem Dilbaz'dan öğrendim. Bu cümleyi Erdem Dilbaz'dan öğrendim yani.
Öyle hepimiz kopyalıyoruz.
ya evet, birazcık öyle bir durum da var. Yani sonuçta fiziken de zihnen de nöral olarak da biz kopyalayan canlılarız zaten. Bir hareket görüp onu tekrar ediyoruz vesaire.
Bir sonrasına yerleştiriyoruz.
Hatta sürekli tekrar ediyoruz ki bazen rezil oluyoruz, bazen vezir oluyoruz. Sürekli tekrar ederek o hareketi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Kopyalamak dediğin şey de ya keşke şu olabilseydi. Atıyorum 50 yıl önce ya da 30 yıl önce baktım Çat beynime yazdım ya da dinledim tak onu da kulağıma yazdım. Şimdi o imkan var işte. Yani ben bir şeyi görüyorum. O gördüğüm şey orada duruyor. Aynısını kendime kopyalıyorum. Herhangi bir şey çalıp çırpmıyorum da. Ben de bir tane örneği olabiliyor. Böyle bir lüks var. Yani okuduğumu her zaman yanımda taşıyabiliyorum. Duyduğumu hemen kopyalayıp alıp götürebiliyorum. Yani kopyalamak insan doğasının her zaman içinde olan bir şey ve hakeza müzik piyasası şu an teliflerin peşinde koşan deli gibi müzik piyasası da zaten yani kopyalaya kopyalaya
Ekmeği yıllar boyu bundan yemiştir tabii.
Yani.
büyüyen, güzelleşen bir şey.
Yani evet, burada bir şey var yani tamamen böyle hani emeğin karşılığı olmaz olmaz, evet önemli değil.
Hani pardon lafını böleceğim de kopyalamak dediğim hani bilginin üzerine bir şey koyup onu tekrardan yeni bir bilgi formu haline getirmek.
Hı hı. Evet. Yani böyle iş modelleri, yeni iş modelleri kaçınılmaz yani.
Hepimiz öyle.
Onlar geldikçe hani herkes kazanacak gibi yani şey de olacak. Ama bu arada bilginin özgürlüğü leşmesi süreci tabii devam edecek. Bu bir kavga alanı bence. Bayağı da önümüzdeki zamanlar hani kimse de pozisyonunu bırakmak istemiyor.
1700'lü yıllardan, 1600'lü yıllardan, işte matbaanın bulunuşundan beri bu kavga sürüyor.
Hmm.
Aynı şekilde sürüyor, aynı paralellikte. Birileri hala, ben isim vermeyeceğim, 1700'lere <laughs> dönmek istiyor.
Hmm.
Biz de 2050'lere falan gitmek istiyoruz. Yani daha bak, yani.
Futuristiz ya biz şey olarak.
Her türlü.
Yalnız bu arada bir Aaron videomuz var. Onu koyalım mı araya, sokuşturalım.
Koyalım.
Bu şey de söyleyeyim. Seçil çevirdi altyazıyı. Sosyalkafa dostlarından Anıl Sayan içeride bizim şu anda tweetleri attırıyor bir taraftan.
Hesapları.
Simge Sezer de bugün burada. Bugün bayağı iyiyiz, şenlikliyiz yani.
Tam destek gidiyoruz. <laughs>
Şimdi o şarkımızı izleyelim ama ondan önce bir şey diyeceksin.
Bu arada Aaron meselesinde şimdi mesela sürekli olarak konuşuyoruz.
Hı. Hı.
Birkaç zamandır internette isim geçiyor. Biyografi anlamında girip Aaron ya bu çocuk nerede doğmuş, nerede yapmış gibi değil de mesela Özgür Hoca söyledi işte XML, HTML ile XML arasındaki bağlantı teknolojileri, bunun geri dönüşleri, Reddit kullanımı,
Evet.
Hı hı.
bunların tamamını yani fikirleri bunlardır, oluşturdukları bunlardır. Aaron dediğimiz zaman işte insanlar eğer bugün girip bir arama motorunda bakacaklarsa, yaptıkları projelere bakarlarsa en azından daha büyük bir katkı olur. Yalnızca biyografisini okumanın bir faydası yoktur yani.
Tabii. Tabii tabii. Kesinlikle.
Evet.
Evet, videomuza bakalım.
This is a tribute to Aaron Swartz. I'm just showing my respect, so let's have a short moment to reflect. Was it cybercrime or fighting for rights? I admit it's a fine line. So might I present this? A track record you might find distinguished, the highlights of which are quite trying to list. This bright mind extinguished, I trying to bring this brave new world to life. Cybergenesis, computer literate, like-minded linguist. The lines in the script are my kind of English.
And hindsight provides quite the image of an activist, hacktivist dying like he lived in the firing line of online rights. Traditionalist, politicist, quick to stick his digits on the hit list. A lifetime in prison could drive minds to sickness. So why am I surprised he did this? Fighting insurmountable odds, handed down from the gods, because David is a risk when Goliath runs a business. We're all Aaron Swartz in a manner of speaking. We'll carry on his work that still needs completing. We're all Swartz in a manner of speaking. We'll finish every mission that still needs completing.
Şimdi valla galiba Dem buldu ama gördüğünüz gibi kimin söylediğini unuttum lan.
Olsun.
Hani ya aslında bayağı
Gayet de güzel olmuş.
Güzel.
aktivist bir rapper bu. Başka birkaç şey daha vardı da hemen bununla ilgili de böyle kısa bir şey.
Unutmanız da çok güzel oldu aslında. Anonim olması da çünkü önemlidir yani.
Evet evet. Evet. Tabii tabii.
Evet.
Oradan da oraya vurgu yapıp bağlayalım.
Tabii tabii evet. Ya biz zaten alıştık böyle unutup yanlış bir şey koymaya falan. Benim yüzümden yani. Reji sağ olsun bana tahammül ediyor. <laughs> Nerede kaldık tam olaraktan? Ha şey aslında hani ya bu arada projeler falan diyoruz da arada yani mesela siz ne yapıyorsunuz şey olarak, hani Şevket öğrenci tezini yazıyor.
Müzik
Ben freelance programlama yapıyorum.
Ne? Ha, tam böyle uygun hani şey gibi. Zaten aklı insanın ilk gelir, şey gelir. İnternetçi bu adam bir şey yapıyor diye onu yapıyor. Erdem?
Benim ufak bir sanat kolektifim var gibi bir durum. Sanat ve teknoloji üzerinden insanla makine arasında daha farklı nasıl iletişim yolları buluruz gibi argelerimiz var. İşte oradan mesela burada da bağlantılı olabilecek open source ürettiğimiz bazı şeyleri marketing aracı olarak gidip parasını alıp sonra tekrardan Ar-Ge'ye yatırım olarak döndürüyoruz. Yani özgür bir bilgi var ortada.
Hı hı.
O bilgiyi asla pratiğe dökemeyecek kişilere satıp oradan parayı alıp tekrardan özgür bir bilgi üretmeye devam ediyoruz. Ya çünkü o bilgiyi öyle verince anlamıyor. Öyle boş boş kalması kötü.
Sizin projeleri nereden görebilirler?
Nerdworking.org'dan bakabilirler.
Nerd, N-E-R-D Working.
Evet, evet.
iyiydi.
Çünkü evet, yani ben böyle Erdem öyle konuşuyor konuşuyor, ben pek şey yapmıyorum.
Nerdworking.org.
Sonra bir gün bir eserlerini gördüm. Vallahi bayağı vay be adam böyle boş konuşmuyormuş dedim.
Efsane.
O
<laughs>
Ya ama
zamana kadar boş
Biz tabii arkadaş
ekip işi.
konuştuğunu düşünüyormuş.
arkadaş böyle takılıyorduk. Hani bizim işte.
Yani aslında bu aynı kültürden gelen bir ekip işi o da.
Evet.
Çünkü insanlar sürekli bir şeyler denemek istiyor. Birlikte bir işler yapmak istiyorlar. Aklına bir şey gelmiş. Evde bir program yapmış. Yok bir tane robotun kenarında bir şey. Abi bak bacak hareket ediyor diye bir şey yapmış. Başkasının aklına bir fikir geliyor. Yani bu Korsan Partisi ve aslında genelde internetin ruhu da yani birlikte yaptığımız şeyler var. Bunları birbirimize gösterelim.
Hı hı.
Benim yaptığımın üzerine sen ne koyabilirsin? Senin yaptığın üzerine ben ne koyabilirim? Burada herkesi temelde birleştiren şey İnsan olarak bizim fiziken bir önemimiz yok. 5000 yıl sonra Edison bile hatırlanmayacak belki. Bizim şu andaki tek görevimiz dünyada temel. Belki de yani hiç kutsalım yoktur ama bence bu kutsal bir şey. Bilginin taşınması, geliştirilip taşınması. Yani bir katalizör, bilgi katalizörü insanlar. Bunu farkına varmak lazım. Onun için mesela derdimiz o. Yani sen toplumdan aldığın bilgiyle bir şey üretiyorsun. Sonra onu bize satıyorsun. Bir de biz onu bedava aldığımız zaman bize kızıyorsun. Yani sen kim oluyorsun?
O zaman ilk önce Karacaoğlan'ın falan teliflerini sen öde.
<laughs> Yani öyle bir durum var.
Ondan sonra hani şarkı yap.
Evet.
Ve temel olan şey burada hepimizi birleştiren yani bir bilgi var.
Yani
O insanlığa ait kümülatif bir bilgi şu zamana kadar gelen. Bizler de onu geliştirip başka bir bilgi formu haline getirip dünyadan ayrılacağız. Yani tek derdimiz o.
ben somut bir şey ekleyeyim. İşte Korsan Parti Hareketi'ni şimdi üniversitelerde anlatmaya gidiyoruz. Daha önce işte Yasemin İnceoğlu'nun dersinde ben bir kere anlattım. Şimdi Sabancı'da bir hocanın dersinde anlatacağız.
Hı hı.
Yeni Yüzyıl Üniversitesi'ne gideceğiz. Talep geldikçe de gidip biz kendimizi, ne yaptığımızı falan anlatacağız yani. Bilgiye de gelebiliriz.
Zaten hani
Bizim tabii dijital kültürler başlıyor. Benim lokomotif derslerimden önümüzdeki dönem bir şey yaparız.
Ona da girelim.
Türkiye'de hani Korsan Parti hareketinde katılım hani yani çok fazla üyesi falan olmadığından hani bahsetti. Buradan da belki insanlara böyle katılması için
Zaten
Kesinlikle. Bir şey doldurmaya falan
şey yapmakta da evet.
bir de zaten katılma olarak da hani ama tabii sizin iş şey yani gelip böyle abone olmak, üye olmak değil mesele işte.
gerek yok zaten. Değil
Hani gerçekten burada
Evet.
Çünkü
katkılı olma, aktif katkılı olacak.
Farklı farklı kesimlerden aslında
Yani hani
doğru.
olması da.
Ya bana çok fazla mail geliyor. Hani abi ben işte atıyorum Bandırma'dayım. Ne yapabilirim?
Hı hı.
Hani burada ne yapabiliriz? Siz ne yapıyorsunuz?
Evet.
İletişim kurmak çok basit yani. Her yerde mail adreslerimiz var işte açık yani.
Ben böyle şeyler için Erdem'in az önce söylediğim nerdworking.org'u tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Orada zaten kendine çalışma gönder, kendi çalışmanızı gönderin diye de bir butonu var. Sağ üst köşede submit yazıyor. Burası beyaz <laughs> falan filan. Şimdi orada çünkü Erdem'in çalışmalarında yani bahsettiği sadece Erdem yapmıyor tabii ama o çalışmalarda şöyle bir durum var. Şimdi ben konuştuğum zaman mesela ya bu çok teknik hocam bu ne saçmalıyor falan diyebilir insanlar bana. Ama asıl hacking yani bütün manasıyla hacking sanatla çok iç içedir.
Hı hı.
Ve hakikaten bu sanattır, bilimden çıkmıştır. Şimdi bunu Erdem'in çalışmaları bunu çok birleştiren çalışmalar. Erdem'in kendisi de öyle. Bunu çok iyi birleştiren bir yapıda. Yani kendi şahsı da öyle.
Bakın sanatçı ve şey.
Hakikaten öyle. Yani onun çalışmaları çok önemli.
Nasıl sanatçı gibi duruyor muyum abi?
Yani evet, şu
Fular yok ama
Çok çok.
oradaki sağdaki o esnaf çantan olmasaydı daha da olurdu ama.
Abi.
O bizim şeyimiz ama bizde hepimizde öyle bir şey vardır yani.
<laughs> Abi nasıl oluyor iş ya?
Evet, herkes de var.
Evet, neyse eyvallah.
bende yok.
Öyle bir şey vardır.
Tamam.
Ha Şevket.
Tamam.
Evet bir şey, tamam.
Biz en son ne dedik? Somut. Ha sanat. Bir dakika sanat evet.
Somut dedim en son sanat dedik.
Ya bu bahsettiğimiz, Barış'ın da bahsettiği işte copyright'a karşı yani telife karşı bazı modeller var ya copyleft.
İşte copyright'ın tersi.
Hı hı.
O da aslında 1960'larda bir sanatçı sayesinde o kavram ilk kez kullanılıyor. Ray Johnson diye biri. Bu adam işte Erdem'in yaptığı bir fotoğraf, Barış'ın yaptığı bir çalışma. Hepsini birleştiriyor ya da Mona Lisa'yı alıyor, koyuyor. Bu benim eserimdir diyor. Millet ayağa kalkıyor falan, işte onların hepsi telif hakları bizde alındı, benim eserim falan filan. Yok diyor, benim derdim copyright'la değil diyor. Ben burada kendi başka bir bağlama soktum eseri diyor. Onu kolaj yaptım diyor. Bu da benim eserimdir diyor. Hani hepimizin eseridir diyor. Siz de üstüne bir şey koyarsınız. Buna da copyleft diyorum ben diyor. 1967'de bunu diyor. Hani sanat...
Aslında bayağı yemekle şöyle bağlayayım sana. Birebir yemekle aynı bu işin derdi.
Evet.
Yani bizler nasıl geleneksel olarak evlerde ailemizden yemek yapmayı öğreniyoruz. Restoranda gidersek para veriyoruz. Bu hemen hemen öyle bir şey. Yani restorandaki yemeği gidip çalmıyoruz. Biz onu evimizde kopyalıyoruz. Arkadaşımıza yediriyoruz. Ha bunu parayla satarsak bilmiyorum gelip de yani sen benim işte portakallı ördeğimi yaptın telif vereceksin der mi biri? Hiç sanmıyorum.
Bir kere aynı ördek değil hani.
Ördek aynı değil
Ha, ördek
Yani ördek aynı
mi?
aynı değil.
değil. Yani ya da Oktay Usta falan.
Evet, portakal aynı değil. Bu şey de var, programlama dillerinde de var mesela. Çoğu programlama, Perl'ün mesela geliştiricisi dil bilimcidir.
Hı.
Yani bu aslında çok öyle sayısal bir şeyden çıkmıştır. Çok önceleri çıkmıştır yani. Hani Alan Turing'den sonrasındaki bilgisayarın çıkış amacı, onu da söyleyeyim, bilgisayarın çıkış amacı bir cümlenin, bir konuşmanın matematiksel ispatı yapılabilir miden çıkmıştır.
Hı.
Bilgisayar bu amaçla üretilmiştir. Gerçekten bir cümlenin doğruluğu yanlışlığı ispatlanabilir mi diye bilgisayar diye bir şey icat edilmiştir. Yani bunun hiçbir aşamasında
Nelere yol açtı sonra?
Bir de ona soralım değil mi?
şey yok yani. Yani hakikaten böyle bir işte filmlerin çizdiği, o işte James Bond GoldenEye'in çizdiği elinde bir kalemle işte Boris diye bir hacker tiplemesi vardı. Öyle bir şey değil bu ya da korsanlık böyle bir şey değil. Yani bu sayısal bir durumda değil sadece.
Tabii sizin şimdi düşündükçe hani şey derdiniz hep olacak yani bir kültürel kod yani korsan hani o şey Stallman freedom hani özgürlük Türk yani ne güzel var sizde diyor.
Evet.
Evet ama bu sefer de bizde de mesela korsanın çok anlamı yüklü hani başka şekilde.
Bedava.
O bizim şeyde hani Ahmetlerin geldiği programda da aslında konuşmuştuk. Hani böyle aslında iletişim mekanizmalarını yürütecek süreçlerini böyle kişilere de ihtiyaç var. Yani bir tür PR yapacak. Yani burada derdini anlatacak sizin hani derdinizi ya da işte bazen bu çevirecek aslında daha teknik meseleyi. Çünkü herkes de bunu yapamaz yani. Şimdi birisinin aracı olup bazen biraz anlatması lazım bunu. Hani o süreçleri
Kesin.
İşte sizden ricamız da budur hocam.
işte biz olacağız o işin.
Yani mümkünse
Akademiden.
Evet, evet.
sizden ricamız budur yani.
Öyle. <laughs>
Belki kampanya suratımız Tarkan falan olabilir yani.
Çünkü evet, Tarkan güzel olur aslında.
Seda Sayan, Hilal
Hilal Cebeci olabilir. Hilal Cebeci.
Tabii tabii.
Cebeci.
Tabii yani onlar evet ben ya ne Hilal Cebeci tabii ben geçen birilerini nereye önerdim ya onu biraz
Hilal Cebeci'yi destekliyoruz. <laughs> Korsan Parti olarak.
O
güldüler ama yani işte Twitter'da bilmiyorum yani bir kendi bence kendini açtı yani
fan sayfası.
Bunu ilk Türkiye'de ilk yapan kişi Hilal Cebeci'dir ya.
bak evet bu arada biz de dolaylı olarak hani Hilal Cebeci bizim programa gel diyerek <laughs> yeni bir boyut katıyoruz
Ha. Evet evet.
Gelir belki şu masada falan yani.
Gelsin.
<laughs> Şöyle.
<laughs> artık.
Nereye gidiyor olay? Oraya gitmişsin mesela.
Bu arada Bir tane daha videomuz var arkadaşlar. Bu ama bununla ilgili değil.
Mimlerimiz vardı.
Bizim Bahriye'yi biliyorsunuz.
Evet.
Bahriye'nin bize hazırladığı internet mimlerinin dördüncüsünü bugün yayınlayacağız.
Mimleri.
Bir bakalım.
Bakalım bu hafta ne yapmış?
Evet.
İnternet memleri genellikle güldüren ve bir mesaj içeren, internette tat katan, efsaneleşmiş, komik ya da ironik resim, video ve sözlerin tamamına verilen isimdir. Bu memleri sizlere tanıtarak günlük hayatta nasıl kullanabileceğimizi inceleyeceğiz. Grumpy Cat, yani huysuz kedi. Tarzus House adında Arizona'da yaşayan Tabata Bundesen'in kedisidir. İnternette 23 Eylül 2012 tarihinden itibaren yayılmaya başlayan huysuz kedi hiçbir şeyi sevmez ve hiçbir şeyden memnun olmaz. Efsaneyi günlük hayatınızda istemediğiniz bir durumu arkadaşlarınıza şaka yollu söylemek için kullanabilirsiniz. Örneğin, hayır, hepiniz susun. Esprilerine gülmüyorum. Yeni saç modelini hiç sevmedim demek gibi. Huysuz kediyi kullandığınızda hem siz istediğiniz şeyi söyleyebileceksiniz hem de arkadaşlarınız buna gücenmeyecekler. Görüşmek üzere.
Sizden de böyle eğitici programlar, tutorial'lar bekliyoruz. Burada da yayınlayalım. Aslında o bazı şeyleri bir paslaşalım.
Yani yapabiliriz.
Şimdi sonuna doğru gelmişiz programın. Böyle son sözler gibi onları alalım. Yoksa ben yine panikleyip böyle hıt tut <laughs> yapacağım. Onun için böyle evet kapanış şeylerini
Sırayla mı alalım? Oradan başlayalım.
istediğiniz gibi
Oradan başlayalım. Erdem'den
Herkes bir cümle
takılın.
başlamasın. Erdem'den başlayalım.
söylese herhalde.
Okey. Yani benim genel olarak söyleyeceğim, bilginin paylaşımından çok çok bahsetmemize rağmen bunun aslında çoğu harekette gördüğüm sıkıntı, ben konuşmaktan ziyade eylem halinde olmayı ve örnek olmaya çalışacağım insanlara. Yani karşılıksız vermeyi birazcık insanlara göstermek ve bunun üzerinden güven yaratmakla ilgili daha pratik, hayata dönük kişisel olarak yaklaşımlarım var. Korsan Partisi özelinde de İsmail Hoca'nın dediği gibi tabii kişisel verilerin korunması, telif hakları, işte bilginin paylaşımı, bunlar her zaman baki olacak. Ama bunlar biraz artık mutfak gibi kaldı hepimiz için. Çok kendi içinde konuşulan teknik şeyler. Dediğim gibi pratikte yapmak için belki konuşmadan birine karşılıksız bir şey vermeyi göstermemiz yeterli olacak diye düşünüyorum.
Şevket.
Paylaşmak önemlidir diyorum. Herkesi Korsan Parti Hareketi'ne davet ediyoruz. Zaten hani üye formumuz falan yok. İsteyen
Allah senin cezan.
geliyor.
İzleyicilerimizin evet.
Bir de şey istiyorum hocam. Bir de bir Korsan Parti özel programı yapabiliriz. Biz birkaç somut hareket yaptıktan sonra direkt yapabiliriz.
Senin ha tamam. Tamam zaten bu öyle oldu gibi ama tamam yine yaparız. Her zaman açık kapımız.
Yapalım ya. Biz daha kalabalığız aslında.
Ha.
İki tane de kız var.
Evet evet, bence keşke onlar da
Ha ya hiç evet, kadın
Evet var, onlar da var.
gelseymiş.
üyeniz varsa da seviniriz onları da
Tabii tabii.
Var.
görmeyi. <laughs>
Var var. Hilal Cebeci var mesela.
Geliyor.
Tamam.
Şöyle bir şey var. Bir alıntı kimden olduğunu unuttum şu anda ama dijital verinin kopyalanmasını engellemek Suyun kendisini kuru hale getirmeye çalışmak gibidir. Yani bu boşuna uğraşmanın manası yoktur. Yani bunu Korsan Parti adı altında yapılabilir. Şahıslar kendi kendine yapar ama bu hep olacak. Yani onun için boş işlerle uğraşmayın diyorum buradan yetkililere.
Elbet bir gün pes edeceksiniz diyorsun.
Son bir şey, yani bütün dünyaya baktığımızda hep şey oldu. Korsan partilerin başına gelen.
Hı hı.
İşte İsveç'te Pirate Bay kapatıldı, halk sokağa indi. O partiyi doğurdu. İşte ondan sonra Almanya'da da iktidarın, devletin biraz sert politikaları falan oldu. Korsan Parti'nin oyları yükseldi. Bizde de bu yakın zamanda olacak gibi bir his.
Bence bize daha da düşer ama neyse. Hani o <laughs>
SEO'dan dolayı oldu ama Pirate, yani hakikaten bir Google SEO'su uygulandı orada. Pirate, yani insanlar Pirate Party ararlarken, bir şey Pirate Bay'i ararlarken birden aa bunun partisi de varmış ya falan filan oldu. Birazcık daha öncedir kurulması Pirate Bay'in.
Peki çok teşekkür ederiz.
Biz
Yine
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
haberlerinizi alacağız.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet, bugün de sonuna geldik.
Hocam geldik evet. Ben bari kapanışı yapayım. Hep çünkü içeriden diyorlar hiç konuşmuyorsun, konuşmuyorsun.
Tabii Demet. Demet kapanış yap.
Evet yapıyorum o zaman kapanışı. Çok güzel bir program geçirdik gene. Korsan Parti Hareketi'nden bahsettik. Aron'u andık ama ben yine de söylüyorum hani eminim bundan sonraki zamanlarda da oldukça anacağız onu yine diyorum ben. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın diyelim. Haftaya görüşürüz diyelim.